Selamünaleyküm değerli izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizlerle çılbır yapacağız. Ocağımızı yaktık. Tavamızı koyuyoruz. Bir bardak su. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar, ikinci bardağımızı da koydum. Bayağı bir büyük bardağım. Üçüncü bardak suyumuzu da koyuyoruz. Dördüncü bardak suyumuzu da koydum. Değerli izleyicilerim, 4 bardak su koydum. Tabii ki tava derin olsaydı 3 bardak, 2 bardak yeterli olurdu. Benim tava yayma olduğu için 4 bardak koyduk. Kaynamasını bekleyeceğiz. Birazcık tuzumuzu atalım. Çay kaşığı, tatlı kaşığıyla bir kaşık tuz atalım. Arkadaşlar, sirke koyalım birazcık. Çok az koyalım. Tadı değiştiriyor çünkü. Yumurtalarımızı toplasın içinde diye. Yeterli. Arkadaşlar, şimdi yumurtamızı kıralım. Bozulmasın. İçine kaçırdık tabii kabuğumuza. Evet değerli izleyicilerim. Yumurtamızın birini şöyle hafif bırakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Diğer yumurtamızı da kıralım. Değerli izleyicilerim, diğer yumurtamızı da koyalım. Şöyle dağılmasın diye toplayalım. Evet değerli izleyicilerim, üçüncü yumurtamızı da koyalım. Arkadaşlar şöyle dağılmasın varsa eğer ki sağa sola kaçanlar. Dördüncü yumurtamızı da kıralım. Tabii siz 2 yumurtalık da yapabilirsiniz. 3 yumurta da olur. Ben 4 yumurtalık yapacağım. Değerli izleyicilerim, yoğurtlu çılbır yapacağız. Normal bir çılbır değil bu. Yoğurtlu çılbır. Gördüğünüz gibi hepsi ayrı ayrı pişecek. Şekilleri biraz birbirlerine yakın olsun. Birbirlerine yapışmasınlar. Yapışırsa da zarar etmez. Dağılmasın. Önemli olan yumurtaların dağılması.
Dağılmadan pişirmek. Değerli izleyicilerim, gerçekten çok güzel bir lezzetli bir çılbır. Eskiden beri yapılan bir çılbır. Ebelerimiz, dedelerimiz mutlaka bu çılbırları yapıyorlardı. Köylerde bilhassa tavuğu olan, ineği olan, zaten herkesin ineği tavuğu vardı tabii ki. O zamanlar bol bol yapılıyordu. Tabii ki sadesi yapılıyordu, yoğurtlusu yapılıyordu. Değişik yörelerin değişik çılbırları. Ben bugün yoğurtlu, sarımsaklı yoğurtlu çılbır yapacağım. Tabii bu arada sarımsağımı, yoğurdumu hazırladım, dövdüm. Evet arkadaşlar, sarımsaklı yoğurdumuz hazır. Çılbırımızın pişmesini bekliyoruz. Arkadaşlar ben bir yanlışlık yaptım. Altını fazla açmışım. Tabii bu hafif hafif kaynarken kısık ateşte kaynaması lazımdı. Bunu size hatırlatmak istiyorum. Kısık ateşte daha dağılmayacaktı. Ben hemen altını bir an unutmuşum. O yüzden sizlerin altını kısmasını tavsiye ederim. Bir an dağılmışım. Birazcık şöyle pişmesini bekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi yumurtalarımızı pişirdik. Fazla bir parça dağılmadı ama tabii ki dağılabilirdi. Suyumuzu fazla, ocağımızı fazla açtık. Evet arkadaşlar, yumurtalarımızı pişirdik. Yoğurdumuzu sarımsakladık. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle gezdirelim. Ben bol yoğurt döktüm tabii ki. İçine birazcık pul biber atalım. Yanmasın. Altını kapatalım. Üzerinden gezdirelim. Evet değerli izleyicilerim, gördüğünüz gibi arkadaşlar süper bir görünüm. Çok güzel bir lezzet. Arkadaşlar biz önceleri çocukken annelerimiz, babalarımız, dedelerimiz mutlaka bunu yaparlardı. Biz de çok güzel, lezzetli bir şekilde yerdik. Tadını biliyoruz. Ama sizler de lezzetini yaptıktan sonra eminim çok beğeneceksiniz. Gördüğünüz gibi süper bir görünüm. Tabii üzerine süsleyebilirsiniz. Ben bu şekil yaptım hemen. Sizlere de tavsiye ediyorum. Değerli izleyicilerim, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Beğenilerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun.